Haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu, iletişim ödüllü ikinci dokunulmazlık oyunu ve erkekler mücadelesinin ilk karşılaşması. Ünlülerde Adem, gönüllülerde Avatar Atakan. İlk sayı kimin olacak? Hazır. Adem mi Atakan mı? Kadınlarda Ünlüler takımı kazandığı için bu turda avantajla başladılar. Atakan ve Adem süratle engeli geçiyorlar. Burada hataya yer yok. Eller ayaklar kayabilir. Adem geçti, Atakan geçti. Az kalsın kafasını vuruyordu Atakan. Süratle basamakları koyuyorlar. Atakan, Adem. Atakan tamamladı, Adem tamamladı. Ve aynı engeli geçtiler. Final atışlarındalar. Adem mi, Atakan mı? Atakan düşürmeye başladı. Adem düşürüyor, Atakan düşürüyor. Atakan bunu boşa geçti. Atakan'ın sekiz, Adem'in yedi var. Adem iyi düşürdü Atakan. Masanın üstünde kalıyor. Adem'in beş. Adem'in beş. Atakan'ın dört tane kaldı. beşe dörtler. Atakan. Atakan üç. Atakan iki. Adem burada mı düşmedi? Yine vurdu, şimdi düştü. Adem üç. Adem'in üç, Atakan'ın iki kaldı. Bir fark var arada. Adem geldi. Adem. Adem iki. Atakan bir. Atakan kaçırdı. Adem vurdu, düşmedi. İkiye birler. Atakan kaçırdı. Adem için bir fırsat mı bu? Adem. Adem bir, Atakan bir. Adem. Müthiş bir final. Anıl Ogeday'a karşı. Hazır. Anıl mı Ogeday mı?
Haydi Anıl, haydi haydi.
İkisi de hızlı. İkisi de final atışlarını iyi yapabilen isimler. Varildeler aynı anda çıktılar. Bu engelde aynı anda onları zorlar. Eller değiyor, çarpışıyorlar. Ama başarılı geçtiler Ogeday. Az kalsın kafasına geliyordu. İyi tuttu.
Dediğimi unutma, devam.
Anıl parçaları koyuyor, Ogeday koyuyor. Anıl bitirmek üzere.
Bitirdi, devam ediyor Ogeday. Son parçasını tamamladı. Süratle geliyor Anıl'ın arkasından. Bakalım nasıl bir final olacak. Anıl atmaya başladı, ilk atışını kaçırdı. Bu da olmadı. Ogeday da atışlarda. Henüz isabet yok. Ogeday da kaçırdı. İsabet Anıl'dan geldi. Ogeday kocaman bir turu boş geçti.
Ogeday bekleme.
Anıl'da bir isabet atışı vardı. Şimdi galiba eller ısındı ikisinin de. Ogeday stil değiştirdi. Dikey atıyor. Zor olanı yapıyor. Ama bakalım bu atışlar efektif olabilecek mi? Anıl dört tane kaldı. Ogeday.
Bravo Ogeday, evet.
Ogeday beşli dörde düşürdü. Anıl'ın üç, Ogeday'ın dört kaldı. Dörde üçler. Anıl geldi, Ogeday geldi. Anıl iki, Ogeday üç, Anıl bir. Düşmedi. Üçe birler, ikiye birler, bire birler. Ogeday mı Anıl mı? Anıl kaçırdı. Ogeday!
Biraz zaman lazım. Biraz.
İnanılır gibi değil.
Biraz denedim.
İnanılır gibi değil.
Biraz mı denedim?
Gel buraya.
Müthiş bir geri dönüş. Sayı gönüllerin skor iki bir. Sevgili seyirciler, dokunulmazlık oyununda iki ikilik eşitlik var. Batuhan Atakan'a karşı. Birbirlerine başarılar dilediler mücadele öncesi. Eski takım arkadaşları. İki isim de yerlerini aldı. Hazır. Batuhan Atakan mücadelesi başladı. Üçüncü sayı için karşı karşıya geldiler parkurda. Varil engeline girdiler. Atakan mı Batuhan mı aynı anda çıktılar. İki isim de şu anda yan yan geçiyorlar halkaları. Atakan çıktı, Batuhan çıktı. Kapılardan dikkatli geçmeleri lazım. Batuhan sürünerek geçti. Sırada basamaklar var. Atakan tamamladı. Batuhan'ın bir basamağı kaldı sadece. Atakan bu arada son engeli geçerek atışları önce geliyor. Batuhan rakibinin arkasından süratle geliyor. Ama iş atışlarda bitiyor. Atakan ilk atışını kaçırdı, şimdi isabeti buldu. Batuhan atıyor, Atakan atıyor. Ortalık festival alanı gibi rengarenk oldu bir anda. Batuhan'ın üç tane kaldı. Atakan'ın beş, Batuhan'ın üç. Atakan, Batuhan iki. Batuhan bir, Batuhan!
Ünlüler üç, Gönüllüler iki ve Barış Hikmet'e karşı. Hazır. Barış mı Hikmet mi? İşte önemli bir karşılaşma daha izliyoruz çünkü Barış da bu sayı gelirse Ünlüler takımı farkı ikiye çıkarır ama Hikmet alırsa yine eşitlik gelir. Hikmet önde, Barış arkasında.
Bravo Hikmet!
Hikmet geçti. Barış rakibin arkasından geliyor. Sırada basamaklar var. Son takacağı basamağı ileri attı Hikmet ama
Aferin Hikmet!
Gönüllüler takımının erkek yarışmacıları da arkadaşlarına yardımcı oluyor. Çünkü birinci turda da Ünlüler takımı yardımcı oluyordu. Hikmet tamamladı. Başarılı bir şekilde atışlara geldi. Attığını düşürüyor. Barış da geldi. Barış atıyor, Hikmet atıyor. Hikmet önde. Barış yakalayabilecek mi rakibini? Barış bir anda açıldı. Hikmet, Barış masaların arasında çarpıştılar. Hikmet'in dört. Barış. Barış'ın beş, Hikmet'in üç. Hikmet bunu kaçırdı Barış. Barış üç. Barış'ın dört, Hikmet'in üç kaldı. Barış'ın dört, Hikmet'in üç. Hikmet vurdu vurdu düşmedi. Hikmet. Hikmet iki. Barış. Barış üç. Barış'ın üç, Hikmet'in iki tane kaldı. Hikmet bir. Hikmet.
Antalya'm! sıfır yedi geçtik.
Üç üçlük eşitlik ve iki kazanan karşı karşıya geliyor. Adem Ogeday'a karşı. Hazır. Adem mi Ogeday mı? İki isim de çıktıkları mücadeleyi kazandılar bugün. Birinin kaybetme zamanı geldi. Adem önce çıktı, Ogeday hemen arkasından çıktı. Kural hatası istemiyorlar, dikkat ediyorlar. Survivor All Star iki bin yirmi ikinin günün anlam ve önemine yakışan en hassas iletişim ödülü de bu dokunulmazlık oyunun içinde. Hangi takım kazanacak, kim dokunulmaz olacak? Adem Ogeday süratle tamamlıyor parçaları. Adem son parçasını koydu, yoluna devam ediyor. Ogeday sıkıştı mı o parça? Hayır, halletti şimdi. Ogeday da geliyor. Adem atışları önce başlayacak. Sayı kimin olacak? Adem düşürdü. Ogeday da geldi. İsabete ihtiyacı var. Farkı kapatması lazım. Ogeday henüz isabeti bulamadı. Şimdi düşürmeye başladı. Adem'in beş tane kaldı. Ogeday'ın altı. Adem'in beş.
Ogeday düşürdü. Adem dört, Adem üç. Adem üç, Ogeday üç. Adem iki, Ogeday üç. üçe ikiler. Adem bunu kaçırdı. Ogeday da kaçırdı. Ogeday. Ogeday iki, Adem iki. Ogeday bir, Adem iki. Ogeday önde. Ogeday atarsa kazanır. Adem bir, Ogeday bir. Adem kaçırdı. Bu da olmadı. Ogeday vurdu, düşüremedi. İnanılır gibi değil. Neler oluyor neler. Ogeday!
Kardeşim! Burada, burada!
Yeni seçmeler yapıldı ve takımını dört üç öne geçirmeyi başaran Ogeday bu seçmelerde de parkura çıkan ilk isim oldu. Bakalım Batuhan mı, Ogeday mı kazanacak? Gönüller dört üç önde. İki isim de yerlerini aldı. Hazır. Batuhan ve Ogeday süratle başladılar. Ogeday kötü düştü. Göz göze geldim ama bir şey yok, devam ediyor. Omzunun da üstüne düştüğü için tehlikeli düştü. Ama devam etmeyi tercih etti, bırakmıyor. Bugünün motivasyonu dokunulmazlıktan ve ödülden geliyor. Ogeday düştüğü için başa dönüyor. Bütün aksilikleri arka arkaya yaşamaya başladı Ogeday. Batuhan basamakları bitirmek üzere. Son basamağında parça sıkıştı. Burada vakit kaybetti Ogeday. Şimdi sıralamayı yapıyor. Batuhan süratli atış noktasına geliyor. Ogeday son parçası kaldı artık. Batuhan atışlara başladı. İlk atışını kaçırdı. Ogeday geliyor. Batuhan vurdu ama masadan düşüremedi henüz. Batuhan şimdi iki tane düşürmeyi başardı. Aynısı Ogeday oldu. Bakalım Batuhan mı Ogeday mı? Batuhan dört tane kaldı. Ogeday'ın beş. Ogeday arka arkayı düşürüyor. Ogeday'ın dört, Batuhan'ın üç. Batuhan az farkla kaçırdı. Bu da olmadı. Ogeday yakaladı. Ogeday üç. Ogeday iki. Ogeday iki, Batuhan üç. Batuhan yakalayacak mı? Yakaladı, ikiye ikiler. Batuhan öne geçti, bire bir. Ogeday! İnanılır gibi de düşmedi. Batuhan!
Melisa!
Yok böyle bir final.
Sana gelsin.
Hikmet'in sayısıyla gönüller altı, ünlüler beş fark bir dokunulmazlık oyununda Adem Ogeday'a karşı. Hazır.
Haydi Adem!
Adem mi Ogeday mı? Ogeday bir önceki oyunda kötü sakatlanmıştı ama devam ediyor. Adem çıktı, Ogeday çıktı. Adem ayakları yere değmedi. Kurtardı kendisini ama Ogeday öne geçti. Adem de iyi geçti. Gerçekten müthiş bir mücadele izliyoruz. Hırsları ve istekleri parkura tamamıyla yansımış durumda. Ogeday basamakları tamamladı.
Aferin lan sana. Aferin sana oğlum. Aferin sana oğlum, aferin.
Ogeday engelleri iyi geçti. Atıştan önce başlayacak. Adem son engelden çıktı. Adem ve Ogeday. Bakalım neler yapacaklar. Adem düşürüyor, Ogeday düşürüyor. Adem'in yedi, Adem'in altı kaldı. Ogeday'ın yedi. Ogeday iki tane birden düşürmeyi başardı. Beş kaldı. Adem'in altı, Ogeday'ın beş. Adem. Adem, Ogeday arka arka yapmaya devam ediyorlar. Ogeday'ın iki. Adem'in dört. Ogeday her an bire düşebilir. Ogeday bir. Ogeday! Ve mücadeleye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun başından beri söyledik, söylemeye devam ediyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız için Dominik'te iki takıma da aynı ödülü verdik. Bu iletişim ödülü dokunulmazlığı daha da anlamlı hale getirdi. Gönüllüler yedi, ünlüler altı. Batuhan Atakan'a karşı. Eğer Atakan kazanırsa gönüllüler bu turun galibi olacak. Batuhan kazanırsa yedi yedilik eşitlik gelecek ve her şey son mücadeleye kalacak. Hazır. Batuhan mı Atakan mı? Hızlı hız, istekse istek. Bakalım kim daha önce çıkacak? Atakan çıktı.
Geçsin.
Batuhan da geldi.
Abla çizgiyi geçsin.
Burası çok önemli. Atakan geçti, Batuhan. Batuhan da geçti. Rakibin hemen arkasından geliyor Batuhan gerçekten. Yere sıfır geçmeseydi bu engelde başını vurabilirdi. Atakan çok hızlı tamamladı bu etabı. Basamaklar tamam, süratle atış noktasına gidiyor. Batuhan. Son parçası şimdi konuldu. Ve Atakan atışlara başladı.
Atakan attığını düşünüyor. Batuhan da geldi, rakibini yakalayabilecek mi Batuhan? Batuhan atıyor, Atakan atıyor. Batuhan mı Atakan mı? Batuhan rakibini yakaladı. Atakan altı tane kaldı. Batuhan'ın iki tanesi yuvarlanarak düştü. Batuhan'ın beş, Atakan'ın beş, Atakan'ın altı. Batuhan vurdu, düşmedi. Şimdi düşürmeye devam ediyorlar. Atakan üç, Batuhan üç, Atakan iki, Atakan bir. Atakan! Avatar'ın sayısıyla gönüllüler erkekler mücadelesini kazanıyor.